Zaten kitap diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, sabah namazında ikinci rekatında, birincide Elem neşrah leke, ikinci rekatta Elem terekeyfe kim okursa her gün virüs onları beceremez. Herhangi bir hastalık onları beceremez. Herhangi bir musibet başına gelirse onları beceremez. Onlar sağ sağlam içinden çıkar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, sabah namazında kim ki birinci rekatta Fatiha'dan sonra Elem neşrah leke okursa, ikinci rekatta da Elem terekeyfe feale rabbuke bi eshabil fil okursa, Allahu Teala 24 saatin içerisinde onu bütün belat ve musibetlere, hastalıklardan koruyor. İşte onun için yani Seyda Kaddesallahu Sırrı o da hep sabah namazlarından okuyordu. Bazen de Hel etake hadisul gâşiye okuyordu. İşte genel olarak bunu okuyordu. İşte sadatlar veya alimler namazda veya herhangi bir şeyde bir şey okursa demek ki büyük faydalar vardır. Büyük feziletler vardır. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, işte ilim meselesi, şer'i meselesi biri bile kitaptan okursa, öğrenirse Allahu Teala 700 derece sevap onlara veriyor. Ama diyor eğer birileri okumamışsa, alimlerin yanında oturursa, onlarda öğrenirse, okumadan böyle sözlü olarak sorup da öğrenirse veya dinlerse, öğrenirse bir meseleyi Allahu Teala 350 derece sevap onlara veriyor. İşte bak alimlerle beraber olmak ne kadar büyük bir nimettir. Yani biz